Raşit Efendi bin sekiz yüz altmış yedi yılında doğum tarihi, ölüm tarihi de bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında olan Keşan Belediye'mizin ilk belediye başkanı olan eski başkanlarımızı mezar başında anma ve şükranlarımızı dile getirme geleneğini bugün de sürdürüyoruz. Bugün az önce ifade ettim, ilk belediye başkanımız Müftü Raşit Efendi'yi ölümünün doksan üçüncü yıl dönümünde ve merhum belediye başkanlarımızdan biraz sonra da kıymetli merhum Hüseyin Yazır'ı ölümünün kırk üçüncü yıl dönümünde anmak üzere bir aradayız. Müftü Raşit Efendi Keşan'ımızın ilk belediye başkanı. Kendisini mezarı başında dualarla anmak üzere toplandık. Aslen Ankaralı olan Raşit Efendi, Balkan Savaşları'ndan önce müftülük görevi için Keşan'a geliyor. Burada bulunduğu yıllarda Keşan'ın ve Trakya bölgesinin kaderini etkileyen, iz bırakan tarihsel olaylarda da rol alıyor. Müftü Raşit Efendi dini görevinin yanı sıra dini göreviyle de bütünleş, dini göreviyle de bütünleşerek milli mücadele dönemine de kahraman oluyor. Literatüre göre bayrağını düşmanın gözlerinin önünde eliyle hüküm, hükümranlık ifadesi olan hükümet konağına çeken din adamı olarak da tarihe geçiyor. Keşan'ımıza hizmet etmeye başlıyor. Müftü Raşit Efendi'ni Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün ayrıca bir önemli bir gün. doksan üçüncü yıl dönümünde kendi isminin okuluna verdiği ismiyle Raşit Efendi okuluyla, okulunun müdüründen okul aile birliğine kadar, öğretmenlerine kadar her birinin bugün duasını alıyoruz. O yüzden ben Raşit Efendi okulumuzun tüm bireylerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bugün dualarla Raşit Efendi kıymetli müftümüzü, geçmiş dönem belediye başkanımızı beraber dualarla anacağız. Biraz sonra da diğer belediye başkanımız, onun da yıllarca emeği geçmiş Sayın Hüseyin Yazır'ı da ailesiyle beraber, yine sizlerle beraber özlemle yad edeceğiz. Başlayabiliriz duamıza. Kıymetli hocam, buyurun hep beraber duamızı yapalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ehad, Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul
Buyurun başına şöyle güzel güzel şöyle toprağına koyun. Allah kabul etsin. İnşallah bize de dua okuyanlardan eylesin Cenab-ı Allah. Böyle ne güzel e, kıymetli hocamızı, kıymetli başkanımızı
Şey yaptım da.
ben söz vereceğim. Kıymetli hemşerilerim, az önce canlı yayına bağlanmıştık. Şimdi yine canlı yayındayız. Raşit Efendi başkanımızı dualarla doksan üçüncü yıl dönümünde anmasını, duasını gerçekleştirdikten sonra şimdi aynı döneme rastlayan İspat Camii'nin nuru, İspat Camii'nin gururu, Karaağaç Mahallesi'nin gururu, benim de mahalle büyüğüm, kıymetli Hüseyin Yazır'ın dokuzuncu Belediye Başkanı olan kıymetli başkanımızı da anma geleneğini devam ettireceğiz, ettiriyoruz bugün. bin dokuz yüz on dört yılında e, doğumu, ölüm yıl dönümü de bin dokuz yüz yetmiş dokuzda olan kıymetli başkanımız dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda göreve geliyor belediyeye. bin dokuz yüz altmış tarihine kadar Keşan Belediyesi'nin başkanlığını, dokuzuncu Belediye Başkanlığını üstleniyor. Merhum Hüseyin Yazır'ı Keşan'da birçok eserleriyle yad ediyoruz, anıyoruz, önemli hizmetlerde bulunduğunu ifade etmek istiyoruz. Takdir görmüş bir başkanımız, bundan sonra da göreve gelen bizlere ve tüm diğer gelecek kişilerle de Allah böyle anılmayı nasip etsin. Hizmetlerinden dolayı kendisine dualarla şükranlarımızı sunuyoruz. Allah rahmet eylesin dileklerimizi sunuyoruz. Geride kalan ailesine, bizlere sağlıklı bir ömür ve sabırlar diliyoruz. Şimdi bir bugün farklı bir e, söyleşiye gidelim dua etmeden önce. Ailesinden, e, büyüklerinden, ona onun yaşına yakın e, değerlerinden biraz Hüseyin Yazır'ı anlatalım istedik. Şimdi kıymetli büyüğüme sözü bırakalım. Ne, kimdir Hüseyin Yazır?
Hüseyin Yazır
Nedir? Nasıl çalışırdı?
nasıl onu söyleyeceğim.
Neler yapardı?
Kendini Keşan'a adamış bir insandı. Keşan'ın yolu, suyu, insanlara faydalı olabilmek için gecesini gündüzüne katan bir insan. İnanın her yemeğimizde bizim bir soframızda tabak.
Bu ne diye sorardım ben çocukum. Kısmetlisi gelecek. Öğlen babam geldiği an ihtiyaç sahipleri evimize akın ederdi. Önce oturun, yiyin, sonra derdinizi derdi. Bu kadar insanlara değer veren, önem veren bir insandı. Gecesini gündüzünü insanlara harcıyor. Yani nasıl anlatılır ki onun gibi bir insan herhalde dünyaya gelmiş bir melekti diyebilirim. Bu kadar dürüst, bu kadar çalışkan. Bakın başkaları gibi benim babamın bir çizi yeri yok. otuz yedi sene belediye reisliğimde bir çizi yer üzerine almadı, dedirtmedi yani Hüseyin Yazır buraları parsel. Evi olmayana ev. Kiremithane ocağımız vardı. Gidin kiremit alın, tuğla alın. Arkasını aramıyor. Herkesin evine bir kafasını sokacak çatı yapmıştı Hüseyin Yazır Keşan'da. Daha nasıl anlatayım sizlere?
Yani işini insanlara açma, açmış, cebini insanlara açmış, aşını insanlara açmış.
İşini, gücünü açıp. Şimdi beş, bakın Ramazan gelirdi. Kurtuluş fırını vardı. Orayı bütün fişler. Hüseyin Yazır yolladı denilene fiş. Kasabımız vardı bir ay. Gider etini alır. Bakkaldan erzağını alır. Denilmezdi yani şunu şu kadar alacağım. Arife gecesi her yerde hesap ödenir. Böyleydik yani.
Evet, Allah rahmet eylesin. Ee, biz de ona layık olmaya çalışan, Keşanlı hemşerileri olarak layık olmaya çalışan bir ecdat e, büyüğümüzü bugün e, anmak üzere bir aradayız.
Amin, amin.
Şimdi hocamıza sözü bırakalım. E, evet, hocamız burada. Şimdi ona dualarımızı yerine getirelim. Şükranlarımızı sunalım. Özlemle yad edelim. Buyurun kıymetli hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allah.
Can akrabamız siyasette. Geliyor müfettiş, her şeyi hallediyor. Yazır diyor, o kadar temiz çıktın ki. İş, bunun parasını ödemek zorundasınız. Diyor ki müfettiş, ben size para ödersem işçilerime ekmek veremem. Evlerine götüremezler. Satıyor, müfettişin parasını ödüyor.
Ya ne güzel bir örnek.
Böyle bir adam.
Allah kabul eylesin.
Sağ olun.
Hadi bakalım Barış çocuklar.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes, evet, hep beraber her tarafa yapalım.
Evet.
Buyurun Barış, çocuklar, hanımlar, kızlar.
Ah babam, babam.
Siz de gelin, katılın lütfen.
Alayım anneciğimi tutayım.
Buyur.
Ah.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsınlar, mekanları cennet olsun.
Hani bizim abiler burada ya.